Bak o dumanın hareketleri. Bak. Oo. Oo. Çok güzel ya. Bak şu an acayip rahatladım ha. Merhabalar arkadaşlar. Çok yapmayacağım bu boktan girişi. Yapmayacağım. Bu boktan girişi bugün yapmayacağım. Hakikaten yapmayacağım yani. Gerçekten şu anki girişimiz çok boktan. Sizden aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Bu kanalın girişi nasıl bir şey olsun? Ve bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi BİM'den aldığımız malzemeleri bin derece kızgın bıçakla yakacağız. Gördüğünüz gibi böyle bunu ısıtacağız ve bin derece bıçakla yakacağız. Bakalım nasıl bir rahatlamaya, nasıl bir huzura, nasıl bir nirvana'ya ulaşacağız. Sizlerle birlikte görmek istiyoruz. Haydi bakalım ısıtmaya başlayalım. Yalnız şu an çok üşüyorum. Klima bozuldu. Klima çok kötü, klima bozuldu. <laughs> Keşke şu an o bıçak benim yanımda olsa da ısınabilsem yani. Böyle elimi tutardım içine, yana yana <laughs> ısıtırdım. Ne yanında be bıçak. Kıpkırmızı oldu ha, evet. Triplex'imiz yanıyor. Bim'in abur cuburu triplex şu an var ya fena halde. Yalnız bayağı güzel yandı bu. Çok güzel yanıyor. Nasıl oluyor ben anlamadım. Ambalajı yanmıyor yalnız şu an. Yani yanan ambalaj değil. Ambalaj yanmıyor. Kendisi de yanıyor. Çok ilginç bir abur cubur. Bim'e böyle bir ateşli bir triplex yaptığı için <laughs> çok teşekkür ediyoruz. Teşekkürler Bim. Çok güzel yapmışsın. Hala yangın çıkacak. Zor söndürdüm bunu yalnız ben. Tekrar ısıtıyorum. Şimdi jelibeli yakacağız. Bu neydi la bunun adı ya? Marshmallow. Bu en güzel eriyen marshmallow oldu. Bu yenebilir yani sonradan. Çok güzel eridi. Bak ne güzel kesiliyor böyle. Cıs. Cıs. Ne güzel bıçak. Neşter gibi oluyor böyle kızgın oldukça. Çok hoşuma gidiyor benim. Yedim sonra ben bunları açlıkla. Harbiden. Çok inanma, inanmıyor gibi baktınız şu an bana. Yiyemezsin falan gibi baktınız. Yedim ama yani. Sentro çikolatalı. Yanıyor. Bu yanmadı, tüttü yani. Bu tütsü gibi bir şey oldu bu böyle. Bayağı tütüyor bu. İçi yan, sert şeyler çok zor yanıyor. Yana yana indi ama duman çıktı yani. Çikolatayı yakamadık. Bu da en fail videomuz bu. Bu onun şey hali. Şimdi X bu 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 çok güzel yandı. Bu X aç pofuduk bir şey bu. Bu Bim'in yaptığı en güzel şeylerden böyle. Neymiş bunun adı? Marshmallowlu bisküvi. Yalnız bak nasıl yanıyor böyle. Bak sesi dinleyin. Bak. Bak. İnsana huzur veriyor. Ben şu an burada uyuyabilirim zaten. Soğuk ama bak. Bak sesi dinle. Oo. Yani bunu böyle bak dinle dinle bak.
Çıkan dumanlar. O, o ses beni benden alıyor ya. Bak. Bak. Oo, mis gibi. Oo. Var ya şu an acayip bir huzura erdim ya. Bu da güzeldi bak. Bu güzel yanıyor. Bunu yanan işte o muz mu yanıyor? Çok ateşli bir muz. <laughs> Bak. Bak ses dinle bak. Cayır cayır nasıl yanıyor. Harbiden şey yanmıyor ya. Kabı yanmıyor yani. Bildiğin kendisi yanıyor. Nasıl bir, ama nasıl bıçak o? O nasıl bıçak o? Kıpkırmızıydı var ya. Tam kamerada görmüyorsunuz ama. Bak. Bıçak da yanıyor. Bak. Çok ateşli bir bıçak. Zor söndürdüm bunu. Bunu da zor söndürdüm. Evi yakıyor. Bütün her taraf iz kokuyor. Bütün her taraf pislik içinde. Leş, leş oldu ev. Bok oldu ev bildiğin. Bu çok şey bir şey oldu. Gof gof. Gof gof çok güzel yandı gerçekten. <laughs> İçinde şey varmış, ben onun olduğunu unutmuştum bak. Bak bak. Dumanlara bak bak. Bak o dumanın hareketleri bak. Oo. Oo. Çok güzel ya. Bak şu an acayip rahatladım ha. Şu an yemin ederim abdest mabdest kaçtı. İşedin mi lan? Ha yok. Rahatlıktan. <laughs> Dur. Oh. Mis gibi. Bu yana yana indi. Baya yana yana iniyor yani bu. Bak. Duman tutuyor böyle. Çok ilginç ya. Bazıları yanıyor, bazıları duman tüttürüyor böyle. Bak gitti. Şimdi tık diye aşağı doğru inecek. Böl, bölünecek o. İçinde gösteriyordum bu ihtimalle bunu. Göster amca içini. Heh. Bak nasıl yanmış bak. Bak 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 gavur gibi. Aşağı gittikçe azalıyor tabi. Aha jelibon. En güzeli. En güzeli. Jelibeli. Oo. Bim'in o güzel jelibonlarının o sesi. Çıtır çıtır. Dumanın sesi. Jelibonun erimiş, eriyen sesi bak cız. Oo. Üşüyorum yalnız ben ha. Oo. Çok güzel. Ne güzel eriyor lan hakikaten. Bu jelibonun erimesi benim çok hoşuma gitti. Harbiden güzel eriyor yani. Bak bak gitti. Oh. Bak. Oh. Baya güzel eridi lan. Zaten böyle şey bir madde ya. Bu da güzel bak. Sanki böyle bak sesi dinleyin.
Sanki böyle cızbız tavaya böyle şey koyarsınız ya böyle. Ne onun adı? Tavuk mavuk koyarsın böyle cız böyle oh böyle. O yağma da böyle cız böyle mangalda böyle o yerleyeceğim böyle. Çıt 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 yerle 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 böyle tavuklar böyle çıt çıt böyle yağları damlayacak. Aynı onun gibi sesi var. Bak. Bak. Cız. Dumanı da öyle. Yani dumanı öyle temiz kokmuyor. Pis kokuyor. Neyse arkadaşlar, bu videoda Bim abur cuburlarını kızgın bıçakla kestik ve hepimiz acayip rahatladık. Ben şahsen acayip rahatladım ve şu an gerçekten deliksiz bir <laughs> uyku çekebilirim. Bir sonraki videolarda görüşünceye kadar like atmayı unutmayın. Like atarsanız bu tip serilerin devamı gelecektir. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada girişimi değiştirmek istiyorum dediğim gibi yorumlarda bana yardımcı olabilirsiniz şu şekilde olsun diye. Kendinize iyi bakın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşürüz.